Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Broken Story bir çekiyoruz. Bakalım oyunu bitirebilecek miyiz?
Arkadaşlar ben de varım.
Ama o...
Mert'le beraber. Mert gel binelim.
Hadi gel. Sizi bekletmek istemiyorum ve sarıyorum.
Oğlum, canım niye az benim?
Aa, gelmişiz. Ne kadar okum var. Arkadaşlar Apo'nun canı az çünkü Apo bir noob arkadaşlar.
Arkadaşlar bu salak ee, bu salağın da canı az. YouTube engellemez sen.
Arkadaşlar valla. Ben...
Aa, pis pisi var.
Aa, iki tane elmam oldu. Ben pasta yapacağım.
Arkadaşlar pis pisi var burada.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Onu dövme... Lan!
Apo gel yatak alalım.
Lan tövbe.
Apo gel yatak alalım. Mavi odaya gel. Mavi odaya gel.
Lan pis pisi beni dövdü.
Mavi odaya gel.
Yeah.
Hadi ben oradan ev, oda alacağım. Hadi gel, ben mavi oturdum. Hadi gel.
Tamam ya.
Ben mavideyim valla.
Arkadaşlar burada benim e, saklanma yerim var burada. Birisi geldiği an kafasına böyle şak. Şak diye bir indireceğim var ya. Mert neredesin? Seni dövmeye geliyorum.
Ben bu odadayım. Soyuyorum.
Bilgisayarın yanı benimdir diyeceğim de kapmışlar. Seni dövür mü? Kuz Kaiser.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Kaiser'le oynuyoruz galiba. Lan neden hiçbir şey yok?
Aa, para buldum. Çok zenginim.
Para mı?
Evet, senden zenginim.
Mal elma buldum. Cam ben biraz. Lan yeşil o.
Ben şimdi bir şey, ben kırk liraya bir şey almaya gidiyorum.
Lan şerefsiz ya.
Markete gidiyorum ben.
Markette gidebiliyor muyum ki de?
Evet ben gidiyorum valla.
Lan sen yeşil odada mıydın?
Yo.
Ya evet ya Eyüp Kara.
E,
Allah Allah ya.
yo gerçekten mavideyim.
Hı.
Yemin ederim.
Aa para.
Ama maviye gel gerçekten. Gerçekten mavide. Bir git bakalım orada kim yazıyor. Yanlışlıkla oraya yapmışım.
Bekle ben de geleceğim markete. Arkadaşlar Mert'e markete gideceğiz diyecektim ki.
Ben gittim valla.
Gidemedim.
Hayır.
Mete zor değil, Mete zor değil, Mete zor değil, Mete zor.